Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Bu özel video için Türkiye'den Azerbaycan'a geldik. Bakü'deyim fakat Bakü'de çok uzun durmayacağım. Haberlerde Azerbaycan ve Ermenistan'ın büyük bir muharebe içinde olduğunu siz de duymuşsunuzdur.
Merak ettim.
Birinci elden tanıklık etmek için bizzat buraya geldim. Evet, şimdi Gence şehrindeyiz. Burada sivilleri hedef alan bir saldırı yaşandı. Yaşadığınız mahalleye birden roket düştüğünü hayal edin. Ani bir ses, çığlıklar, hayatını kaybeden yakınlar ve bir daha asla evinize geri dönemeyeceğinizi düşünün.
Çok ya.
Sivilleri hedef alan bir saldırı savaş kurallarına aykırıdır.
Ya.
Burada oturma odasında otursanız ayrı bir risk, mutfakta olsanız ayrı bir risk. Kaçacağınız yer yok. Tavanların halini görüyorsunuz. Bir roket bir mahalleye düşüyor ve her şey zarar alıyor. beş yüz bin nüfuslu Gence şehrinin Karabağ bölgesiyle hiçbir alakası yok. Sınır komşusu bile değil. Evet, burada her an üstümüze bir şey yıkılabilir. Ağaçların halini görüyorsunuz arkadaşlar. Koca koca ağaçlar paramparça olmuş.
Ya bu itlik ya.
Roketin düştüğü nokta burası. Başımın tacı anam. Nefesim, iyi ki varsın.
Ay.
Çocukların ayakkabısını görüyorsunuz, bebeklerin. Hayatını kaybeden insanların yanında yaralı insanlar da var. Onların da belki hayatları bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Ama şu derin hasarı görmenizi istiyorum.
Chatte ırkçılık yasak ama sen üstü kapalı da biz anlarız.
Roket buraya düştüğünde ve infilak ettiğinde koca mahalleyi etkiliyor. Roket tam buraya düşmüş ve tüm mahalleyi etkisi altına almış. Bakın burada bir araba var. Arabanın halini görüyorsunuz. Paramparça halde. Arkadaşlar yine burada hayatını kaybeden çok insan oldu. Gece bir sularında saldırı gerçekleşmiş. Ermenilerin sivillere yaptığı saldırılar hep gece yarısı gerçekleşmiş. Ve kendi sınırlarından kör bir şekilde atıyorlar bu füzeleri.
Hayır yani niye ya? Niye siviller niye yani?
Yani sivillere mi gelir yoksa
Hayır sen terör örgütü müsün? Nesin sen ya?
savaş içinde kullanılabilecek bir durum mu vardır? Bunları hiç önemsemiyorlar. Kime gelirse sallıyorlar. Hayatını kaybeden bir sürü masum insan var. Hiçbir savaşta siviller hedef alınmamalı. Bazı lokasyonlar da pinlenmiş görüyorsunuz. Gence şehrinde sivilleri hedef alan füzelerin düştüğü birçok nokta.
Ha sorma. Sanki IŞİD'sin. Yani sen bir devlet değil misin? Hani devletsin yani.
Hı hı.
Erməni çaqqaldır da, çaqqal.
Evet.
Çaqqal nə uğrayacaq?
Bizim bir amalımız var, işğal altında olan torpaqlarımızı yenidən bərpa etmək. Azərbaycan Respublikasının sürəkli bayrağını dalğalandıracağıq. Hal-hazırda həmən bayrağı mən sinəmdə daşıyıram.
Canınızdan vazgeçebilir misiniz?
Canımızdan, qanımızdan hər şeyi gözə alıb gəlmişik bura. Düşmən mərmisi sayəsində yaralandım. Göstərilən şücaətlər sayəsində çox şükür Allaha yaxşıyam və döyüşü davam elətdirməyə hazıram.
Ne zaman yaralandınız?
İki hafta öncə.
Nerenizden vuruldunuz?
Ayağım, qıçalarım, bir də qolum.
İki hafta önce yaralandınız ve tekrar görev
Teşekkür ederiz
Bəli,
için kendi
Kenan.
bəli.
rızanızla geri döndünüz.
Kəndi rizamla gəldim. Bu mənim üçün bir şərəfdir, bir onurdur.
Bunlar şeref madyalısı.
Şəhid də ola bilərik, yaralı da ola bilərik. Tək ki vətən sağ olsun. Xalqa bir şey söyləyə bilərəm ki, bizim ordumuz, bizim əsgərlərimiz, mənim qardaşlarım hamısı da Eyni ürəkdə, eyni mərdlikdə, eyni cəsarətdə düşmənin üstünə getməyə hər zaman hazırdır.
Of çok kötü oluyorum ya.
Ben Mübariz İbrahimov'un hayatını dinlediğimde ilk defa çok duygulanmıştım. Onun gibi canınızı feda etmekten geri durmazsınız değil mi?
Bəli, hər an. Hər an, hər an. Hər an hazır.
Düşmən bizlə qarşılaşmağa gələndə demək olar ki, bir müddət sonra qaçır. Amma mənim əsgərlərim heç vaxt ölümü bilə-bilə gözə alırlar, həmin mövqelərə can ataraq girir. Kimisə torpağında da gözümüz yoxdur. otuz il həsrətində olan torpaqlarımıza artıq ayağımızı basırıq.
Ya bak gencecik askeri geç.
Karabağ bizimdir!
Ya geç diyorum da yani bebekler, siviller yani.
Röportaj
E ben bilmiyordum böyle olacağını videonun da merak ediyordum yani. İzleyeyim dedim bari buradayken. Çünkü izleyecektim zaten.
esnasında bir asker harp ederken göğsünde taşımak için yanımızda getirdiğimiz bayrağımızı istedi.
Bayrağı rica etsəm verə mirsiniz?
Evet, siz mi almak istiyorsunuz? Ben. Taşımak için mi?
Of yapma.
Bəli.
Vallahi tüylerim çok benim de diken.
Bayrağımız size emanet.
Çox sağ olun.
Hayırlı nöbetler. Durum böyleyken Azerbaycan Savunma Bakanlığı hücum öncesi bölgede yaşayan Ermeni vatandaşlara askeri bölgelerden uzak durmaları için duyuru yaptı ve siviller tahliye edildi.
Tankın içine gireceğiz.
Bir tankın içi böyle. Burada nişancı tertibatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gündüz, bu gece görüşü. Peki ateşi nereden yapılıyor?
Ateşi bax, əlim çətin. Bax bu içeri.
Buradan ateş yapılıyor. İçerisi üç kişi mi oluyor?
üç kişi.
Tank mı bu ya?
Bunun içinde ne kadar top oluyor?
Ne bu?
Bu otuz doqquz dəst, qırx bir ton.
Top.
kırk bir ton.
Cəbhəyə gedəcəkdir.
Top atıyor.
Bu bizzat cepheye gidecek.
Döyüşə!
Evet benim de tüyler. Tankmış evet.
Tank sürmek kolay mı mesela? Bunun vitesi nasıl oluyor? Araba gibi mi oluyor?
Bu eyni maşın kimi, yəni çətin bir şey deyil.
Araba kullanmaktan daha kolay.
Gördüğünüz gibi cepheye gidecek tanklar talim yapıyor. Tank operatörleri ordunun en önünde giden birimleri oluyor.
Bəli. Bəli.
Hiç korkuyor musunuz ya da ne hissediyorsunuz?
Ölümdən qorxmuram, tək qorxum var, öldürmədən ölməkdən qorxuram əslində. Allah inşallah bizə nəsib eləyər, yəni şərəf dolu bir şeydir.
Seyahatimiz esnasında Azerbaycan ordusu hızla ilerleyişini sürdürürken biz de özgürlüğe kavuşturulan Karabağ topraklarını filme çekmeye çalıştık. Cepheye gidecek bir askerin son jesti ise bizi çok etkiledi.
Bu kendi botumun həm sepi, həm bağından hazırladığım bir tesbih.
Tespih yaptınız kendiniz motorda.
Evet. <laughs> Hediye etmek isterim sizə.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Azerbaycan benim ülkem, Türkiye benim ülkem.
on yeddi yaşımdan falan videolarınıza baxıram, çox şey öyrənmişik sizdən. Bugün burada güclə görüşmək həqiqətən böyük bir qürurdur.
Benim için daha büyük bir gurur. Kesinlikle yaptığımız en anlamlı video oldu. Bu anlamlı hediye için de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Koronavirüs var. Sarılmamam gerekiyor ama ben yeni test oldum bir gün önce.
Ya Ruhi'ye de helal olsun ya. Ya böyle şeyleri bir tek bu yapabiliyor.
Negatif çıktım. Sıkıntı değil.
O yapabiliyor yani.
Kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Aliyeva Sevil. Hüseyn Aliyev.
Buraya haince bir saldırı oldu. Sizin kaybınız çok büyük. Yani hiç adil bir durum değil biliyorum. Size şu an kim sahip çıkıyor?
Nənə, baba, dayı.
Aptallar ya.
Kaç yaşındasınız?
Siz kaç yaşındasınız?
Sekiz.
İki kardeşsiniz sadece. Eviniz şu an paramparça bir halde. Bulunduğunuz oda nasıl güvenli kaldı? Siz nasıl kurtuldunuz?
Güvənli qalmadı. Mənki də dağılmışdı. Mənim ayağıma, bir də ayna üstümə. Çox pis olaydı.
İnsanlara ne demek istersiniz bununla alakalı? Artık güvendeyiz. Hiç merak etmeyin. İsminiz?
Ağgül.
Emin. Heç kimin evində, ailəsində belə bir şey olmasın.
Sülh olsun.
Sülh olsun.
Prezidentimiz sağ olsun. Tezliklə sülh olsun.
Bir şey deyilməz.
Çox çətin.
Deyilməz belə bir şey. Evlad tabutu çətin şeydir.
Ay yazık vallahi, yazık ya.
Bunu heç bir dərdlə düzəltmək olmaz.
Başınız sağ olsun.
Siz də sağ olun,
Sağ olun siz.
Sağ olun.
gəldiyiniz üçün əziyyət çəkibsiniz.
Ne demek, bizim için şeref. Çok sağ olun.
Oturun, oturun bir stəkan çay için, çörək yeyin, sonra gedin. Elə belə getməyin.
Teşekkür ederiz.
Elə belə getməyin.
Oğlum Allah sizi korusun, yorgunum yani.
Düşen füzelerden dolayı hem annesini hem babasını hem kardeşini hem babaannesini kaybetmiş iki yaşında masum bir çocuk düşünün.
Çok sinirim bozuluyor ya.
Nilay iki yaşında, yirmi gündür görmediği annesinin ve babasının nerede olduğunu hala soruyor.
Ay yapmayın, ağlarım. <laughs>
Bu küçük kızın gözlerine bakınca anlıyorum ki bir daha asla ailesini görmeyeceğini biliyor ama kabul etmek istemiyor.
Bak bu çocuk.
Gedərik. Götürüb gedərik onda.
Anahtarı da var.
Ya işte zamanında bizden alamıyorlar.
Ben de giderim.
Sonra şimdi Azerbaycan'a
Maçı bilmirəm axı.
Tam olarak nasıl oldu?
Gecə saat ikidə atdılar, səs gəldi.
sıkışıyorlar. Oraya buraya saçma sapan işler ya.
Gurultu qopdu. Qızım var. Ondan xəbər gəlmədi. Telefon çağırdı, cavab verən olmadı.
Yazık şu insanlara ya.
Yoldaşına zəng elədim, o da zanet çıxdı. Cavab verən olmadı. Gedəndə gördüm binadan əsər əlamət yoxdur.
Kardeşimiz nasıl hayatta kaldı?
Möcüzə nəticəsində bir yerdə yatırdılar. Olub bax onu mən də bilmirəm. Gözləri torpaqla doluydu, burnu torpaqla doluydu, qulağı torpaqla doluydu. Çox pis gündə idi uşaq. Başının dalında bir belə yara olubdu, yara var indi. Vallah. Nə bilim da bu nə idi, nə zulüm idi, bu millət düşdü. Bu erməninin Allah öyünü yıxsın. Ermənilərdə kişilik olsa, kişilik olsa, belə əhalini vurmaz, ey, uşaqla, arvadla işi olmaz. Ermənidə kişilik olsa, keçər qabağı bizim kişilərimizlə, əsgərlərimizlə üzbəüz olar. Bax bunun günahı nədir? Bu dünya nə hara baxır? Ata öldü, ana öldü, ata nənəsi öldü.
Gel gidelim, gel.
Kendisi bu durumun ne kadar farkında?
Gidelim mi?
Uşaq çox kövrük eləyir. Uşaq nəsə görübdür. Uşaq nə görübsə də, bax mən bilmirəm də, bax, bax beləcə nədir?
Gel gel.
Əvvəl anasını istəyən uşaq indi deyə demir ki, anasına demir ki, gedək anaya. Bax mən belə danışıram, bu qorxur.
Bax, bu uşaq bilir, oradan danışıram, qorxur. O səs, o gürültü bunun qulağının dibində olur.
İstersen.
Fransa duysun, Amerika duysun.
Mənim yaşadığım şey elə bir şeydir ki, heç kimə bunu arzulamaram.
Rusya duysun.
Heç kimə arzulamaram bir düşmənimiz ermənidən başqa. Qaçırıq, uşağı götürüb qaçırıq ki, uşaq bir də o səsi eşitməsin. Bu dünya hara baxır ki, çoxu erməninin tərəfindədir. Niyə? Görmürlər bizi. Görmürlər. Döyüş döyüşdür. Döyüş meydanında olar. Gəncə torpağı
Ne diyeceğim ya? Ben birini yanlışlıkla banladım. Özür dilerim. <laughs> Evet, fark ettim ben. <laughs> Çok özür dilerim. Ata Ata Demirci, özür dilerim kardeşim. Seni ben banladım. Şu an fark ben bir Google'a yazınca fark ettim. Onu e, terbiyesiz sanıp banlamıştım. <laughs> Çok pardon.
döyüş yeri deyil. Bir dəfə desinlər ki, Ermənistana biz də bomba atmışıq. Bir dəfə desinlər, Azərbaycan dinc əhalini heç vaxt vurmuyor. Torpaqlarımızı istəyir. Ayrı bir şey istəmirik ki. Biz gedib erməninin torpağına girməmişik ki. Onlar bizim torpağa giribdi. Atəşkəs imzaladılar. Bizimkilər getdi orada atəşkəs imzaladı. yetmiş iki saatlıq. O yetmiş iki saatlıq atəşkəsin sabahsı onlar vuruldu. Bunlar o bir otaqda yatırdı. Qorxularından gedib o otaqda yatmırdılar ki, silkələnir. Qonaq otağında yatırdılar. Atəşkəsin sözünlə gedib orada yatdılar. Bax bu balanın, balanın ahı yerdə qalmayacaq. Mən ona əminəm. Əminəm ki, alacaq. Çünki bizim əsgərlər bunu belə qoymaz.
Başınız sağ olsun abla. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çox sağ olun.
Allah qəminiz olsun.
Sağ olun. Sağ olun, haycan.
Bu körpənin ahı yerdə qalmasın.
Oturun çay için abi.
Əziyyət verməyin, çox sağ olun.
Çay için gedərsiniz.
Oturun bir stəkan çay için.
Abi size hiç zahmet vermeyelim.
Ya üf, küçücük çocuğun anne babası ölmüş ya.
Heç bir zəhməti yoxdur. Keçin əyləşin, bir stəkan çay için, gəlin burada hazırlam.
Ağzınıza sıçayım yapanların hepsinin ya.
Hadi görüşürüz.
Uy uy, sen de el ele, sen de el ele.
Hepsi ölsün.
Bay bay.
El ele, el ele.
Öpüyorum.
Bay bay de.
Sen de öp hele.
Uy.
Maşallah. Görüşürüz.
Ermenistan'ın cephe savaşını bir kenarda tutup Azerbaycanlı sivilleri hedef almasının nedeni provokasyon. Çünkü savaş Ermenistan topraklarına taşınırsa Rusya Ermenistan'ı koruyacağına dair bir anlaşma imzalamıştı. Sovyetlerden kalan Ermeni-Rus anlaşmasına göre eğer başka bir ülke Ermenistan'a saldırırsa Rusya onu koruyacağına dair söz vermişti.
İzleyeceğim ya, merak ettim. Zaten az bir şey kaldı.
Birleşmiş Milletler dahil birçok uluslararası örgütün nezdinde Karabağ Azerbaycan toprağıdır. O yüzden Karabağ'da geçen harp uluslararası savaş kurallarını ihlal etmemekte.
Ne Tusa dikkat.
Ermenistan sivillere, hatta küçük çocuklara saldırmayı nasıl açıklıyor?
Şeyden bahsediyordum ben. E,
Onlara göre Azerbaycan Orta Doğu'dan paralı asker alıyor ve onları Ermenistan'a karşı gönderiyor.
canavarlar.
Ve güya Azerbaycan'da bulunan bu Orta Doğulu Arap askerler ücretlerini alamadıkları için Azerbaycanlı küçük çocuklara saldırmışlar ve bu sonuç onların eseri. Gördüğünüz gibi bu aslında cephe harbinden çok daha büyük bir harp.
Ha, paramı alamadım. Ne? Çocuklara saldırayım mı ne?
Burada cehalete karşı bir harp de var. Aynı zamanda uluslararası haklar da bunu bir hukuk harbine dönüştürüyor. Ve tabii Ermenilerin lobileşmesi de bir kenarda. Ermeniler zamanında yaşanan diaspora sayesinde Hollywood dahil birçok medya outletinde bulunmakta.
Pizza Özgür Prime'le abone olmuş. Teşekkür ederim. Alertler şu an alertler şu an çalışmıyor ama teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ve burada yaşanan hadiseler uluslararası medyada çok fazla yansıtılmamakta. Yani bu bir bakıma bir medya harbi.
Ya herkes gözünü kapatıyor zaten.
Bu videonun devamında, yani son Azerbaycan-Ermenistan Harbi videomuzda ise cepheye gidiyoruz.
Soykırım diyen herkes şu an gözlerini kapatıyor.
İkinci video kırk sekiz saat içinde yüklenecektir. Videoyu kaçırmamak için, televizyonda
Yani dünyanın yüzde sekseni falan.
Evet, az önce buraya top düştü arkadaşlar.
gösterilenlerden daha fazlasını görmek için, gerçeklerle yüzleşmek için Ruhi Çenet videoları kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Böylelikle video yüklendiğinde size bildirim de gidecektir. Yeni videoda yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunun altından buraya
Öf. Diyorum yayını. Diyorum. Valla ne bileyim, bütün yayın güldük güldük. Eğlendik, oyun oynadık. Şimdi dünyanın gerçekleriyle yüzleştik. Yani bence gayet de güzel oldu. Unutmayın böyle şeyleri. Hep aklınızda olsun. Unutulmasın, unutulmasın. Oğluna kalbini veren. Aa, ben burada öyle şeyler izlemeye devam edersem ben burada hüngür hüngür ağlarım. Sonra adım çıkacak yani. Yayın ağlayan kız diye. Ama olsun, iyi oldu izlediğim. Umarım yani en azından yani bu sivillere yapılan itlik, hainlik çocukluğu biter. En azından o bitsin yani. Hani savaş olacaksa da doğru düzgün nasıl olur? Askerlerle, cepheyle, bilmem neyle olur hani savaş. Neyse. <laughs> Bir şey değil mi? Bütün yayın ağlayan kız. Harbi iki bin yirmi yani zaten leş gibi, bok gibi bir yıldı. Hala devam ediyor. Ekim'deyiz. Daha Kasım, Aralık var. İki ay daha var. Bakalım. Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun yani. Azerbaycan'da da bütün yüreğim onlarla. Umarım her şey güzel olur tekrardan.